Günaydın, BİST yüz endeksi dünkü işlemlerde dokuz bin yedi yüz elli dört dokuz bin sekiz yüz elli üç bandında hareket ederek yüzde sıfır virgül kırk beş değer kazancı ile dokuz bin sekiz yüz yedi puandan günü tamamladı. İşlem hacmi yüz altı milyar Türk lirası olarak gerçekleşti. Sanayi endeksi yüzde sıfır virgül altmış üç, bankacılık endeksi ise yüzde iki virgül sıfır iki kazanç ile günü tamamladı. Endekse puan bazlı en çok katkıyı İş C T R, Akbank, Turkcell sağlarken BİMAŞ, Türk Hava Yolları ve Astor endeksi baskılayan tarafta yer aldı. BİST yüz endeksinde haftanın son işlem gününe yatay pozitif yönde başlanmasını beklemekteyiz. Endekste yukarı yönlü hareketlerde ilk etapta dokuz bin sekiz yüz elli izlenecek olup, bu seviye üzerinde bu hafta izlediğimiz dokuz bin dokuz yüz dokuz bin dokuz yüz elli direnç bölgesi takip edilebilir. Teknik görünümde iyileşmeler için bu bölgenin üzerinde kapanış alınması gerekmektedir. Olası geri çekilmelerde dokuz bin yedi yüz yetmiş kritik olup, bu seviye altında geri çekilmelerin dokuz bin yedi yüze kadar devam etmesi beklenebilir. Amerika Birleşik Devletleri'nde Trump tarifelerinin enflasyon artırıcı etkileri piyasalarda fiyatlanmaya devam ediyor. Dün Fed üyesi Goolsbee, gümrük vergileri fiyatları artırırsa, Fed bunu düşünmek zorunda kalacak dedi. Fed üyesi Musalem de enflasyonun mevcut hedefin üzerinde seviyelerde kalması veya beklentilerin artması durumunda daha kısıtlayıcı bir para politikası yolu uygun olabilir şeklinde konuştu. Yurt içinde dün veri gündemi yoğundu. Dün açıklanan verilere göre Aralık ayında Türkiye'nin net uluslararası yatırım pozisyonu on üç virgül üç milyar Amerikan doları azalarak eksi iki yüz doksan dört virgül yedi milyar dolar oldu. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası rezervleri on dört Şubat haftasında yüz yetmiş üç virgül iki milyar dolar seviyesi ile yeni bir rekor kırdı. Merkez Bankası tarafından haftalık olarak açıklanan menkul kıymet istatistiklerine göre, yurt dışı yerleşikler, on on dört Şubat iki bin yirmi beş tarihlerinde hisse senetlerinde yüz sekiz virgül otuz sekiz milyon dolar net alış gerçekleştirdi. Bugün küresel piyasalarda Amerika Birleşik Devletleri'nde mevcut konut satışları ve Michigan tüketici hissiyatı, İngiltere'de perakende satışları, yurt içinde ise finansal hizmetler güven endeksi takip edilecek. Ayrıca bugün Borusan'ın iki bin yirmi dört dördüncü çeyrek finansal sonuçlarını açıklaması bekleniyor. Takip listemizde yer verdiğimiz hisseler, Akbank, Enka İnşaat, Halk Bankası ve Migros. Herkese bol kazançlı bir gün dileriz.